<laughs> Ne yapıyorsun kankişta?
Dün report yedik.
Kim? Setenay mı report?
Aa, Allah'ım yanılmasın. Evet.
Gördüm. Dün Hak Hakkı'yla konuşurken Setenay sizi report diyordu.
İşte bizi sevmiyorlar. Diyorlar ki yayın aç. Ama ben yayın açıyorum.
Aynen. Setenay seni çekemiyor.
Ben
Ayla aran niye bozuk senin? Setenay ne yaptı ki sana?
bilmiyorum, benim gıcık almış.
He kanka.
Efendim.
Setenay ne yaptı ki sana? Aran niye bozuk?
Sıkıyor, e, canı sıkı report ediyor. Tamam. Hoş geldiniz.
Şaka maka bak. Gerçekten var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu YouNow'da herkes Setenay öyle biri değil ya. Yine onlar öbürlerine bakınca iyi biri. Setenay öyle kötü insan değil bak. Ben Setenay'ı sevmem ama
Evet.
içten pazarlıklı. Setenay içinde fesatlık yok. Bence uğraşma onunla, o seninle uğraşmaz zaten.
Ama on levelim gitti.
Gider tabii. Sen Setenay'a kafa tutarsan Setenay seni her gün anlatır bak. Setenay burada biliyorsun bayağı tanınmış kişi. Ne
Afiyet olsun. Ne yiyorsun?
bir şeyler yiyormuşlar. Ne konuşacağım ben de? Şey, Şeytan.
Seninle konuşmak konu var. Sizinle konuşmak.
Merak et. Tamam. Yaz o zaman bana. Hatta alta Instagram'ını yaz, ben ekleyeyim. <laughs> Ramil bayan istiyor.
Mehmet grup işini unutma.
Ne?
Diyor ki Mehmet grup işini unutma, bayan meselesi diyor. Sana diyor.
Ha. Ben Ramil kararıyor da. Bu sen kanka görmeye çok yakışıklı olmuşsun ya. Böyle bir karizma olmuşsun.
Eski encesi.
Vallahi.
Bu da ikisine geçti kız.
Aynen. Tipin falan bir şey mi yaptı saçına falan tipine?
Yo, benim saçım böyle ya. Benim saçım böyle.
Ne?
Benim saçım böyle kıvırcık, düz değişiyor.
Vallahi.
Kız armut elma mı?
Armut. Yer misin?
Yok ya, sağ olasın, afiyet olsun.
Armutun iyisini ne yer? Afiyet olsun. Teşekkür ederim Serkan. Armutun iyisini
Kız ne zaman evlen
ne?
ne zaman evleniyorsun?
Turgut beni alan yok ya. Evde kalın.
Çok iştahlı yiyorsun kız valla. İyilis, iyilis.
Evet Serkan çok acıktım ondan. İyi değilse yemez.
Tabii. Hı, hı. İyi değilse yemez diyor. Ha ya üzerine ya zaten de. Kanka moralim bozuk ya.
Neden kanka?
altmış levelim gitti ya, partner olacaktım. Güvenilerim partneri satacaktım ya. Zaten ban yaptılar beni.
Kim anlattı sana?
Galiba diyorlar ki çok yan hesap açmışsın bana diyorlar.
Evet. Mustafa sen görüştün Mustafa. Bana
Mustafa teşekkür ederim. Güzel yiyorsun ha maşallah.
baba bu Mustafa benim benim şey manita. Bana hediye atmıyor, sana atıyor.
Ha.
Aynen.
Hı, iyi.
Benim sevgilim o.
Burada mı buldun?
Evet burada buldum. <laughs>
İyi, çok sevindim ya.
Kendileri Türk değil.
Aş
Arap.
ha, Arap. Aşık mısın?
Bak sana bir sürü hediye attı. Kaç bin hediye attı? <laughs>
Bütün Oo.
Bak hala atıyor görüyor musun? Piç Mustafa. Aha, uy.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz arkadaşlar. Fan olabilir.
Sen o attı neden yedin kanka ben?
Galiba ben çok hesap açmışım ondan.
Hmm. Bak ya.
Çok hesap açmışım ondan bana yazmışlar. Sağ ol. Uykusuzlar teşekkürler. Hesap açmışım tamam mı?
Kafam güzel.
Diyor beni report etmediler de.
Alttan al.
Ben çok hesap açmışım ondan dolayı ban yemişim.
Allah Allah.
Hmm, hesap açtım doğrudur.
Ondan sonra her gün sistemden ban yiyoruz.
Anladım.
Adını alma Merve sen. Estağfurullah. Kız çok güzel yiyorsun kız.
Armut.
<laughs> Hı. Bugün yayın açacak mısın?
Belli olmaz ki. Aha. Dilan geldi. Dilan hoş geldin.
Kanka var ya.
Oha. Yağmur yağıyor lan.
Oo, yağmur mu yağıyor?
Vallahi yağmur yağıyor. Dur bir bakalım pencereden. Ben bakayım geleyim. Yağıyor mu?
Tamam bak. Ban yemezsek inşallah. Çok tuhaf. Evet çok tuhaf. Yağmur yağması çok tuhaf.
Oha maşallah ya. Öyle bir yağmur yağıyor ki. Böyle bir yağmur yağışı yok ya. Çok güzel. Çok güzel.
Çok tuhaf.
Vallahi. Cücüşüm ne yapıyorsun kankiştom?
Neredesin ki Merve? Diyor neredesin Merve diyor. Konya'da mısın? Antalya'da mısın? Bursa'da mısın? He?
Alanya'da. Alanya.
Antalya'da.
Evet ben rakı viski içerim yapır içerim yine de sevdikleri kötülemiyorum. Evet sen kalbim. Ne yaptım ki ben? Kötü bir şey demedim. Sadece gest almadım seni. Kafam güzel dedi. Oyun oynayacağım dedim.
Hmm. Lan sıçtım ağzıma yiyeceğim falan dedin.
<laughs>
Yok.